Ders çalışmaya saat on altı on beşte başlıyor. on yedi beşte çalışmayı bırakıyor. Beyza kaç dakika ders çalışmıştır? Şimdi buranın her zaman dakika, buranın da her zaman saat olduğunu vurgulamak lazım. Ve bu vurgudan sonra e, bakın beş dakikadan on beş dakika çıkamaz. O yüzden ne yapacağız? Buradan biz bir saat alacağız. Neden? Çünkü bir saat aslında altmış dakikadır değil mi? beş dakikamızı da eklersek altmış beş dakika eder. Harika. Buradaysa artık on yedi yerine on altı saatimiz var. Orada böyle kalacak. Ve biz altmış beş dakikamızı şu beşimizi çizip altmış beş dakikamızı buraya yazabiliriz. beşten beş çıktı sıfır. altıdan bir çıktı beş şeklinde. Buradaki işlemimizde hatırlayın altıdan altı sıfır sıfır. Evet, dakika kısmına baktığımızda elli dakika çalıştığını söyleyebiliriz. Hep bu şekilde liralarda da işte kilogram gramlarda metrede hep bu şekilde pratik olarak gösterebiliyoruz bu tür sorularda.